Merhaba arkadaşım, size Mazda altı arabasından bahsetmek istiyorum. Motorlar ve vites kutuları. Teorik olarak, Mazda altının kaputunun altında üç motordan yalnızca birini bulacağız, ancak pratikte bunlardan yedi tanesi vardı. Üretimin başlangıcından sonuna kadar yüz kırk beş ve yüz altmış beş H P gücündeki iki litrelik benzinli motor hiçbir büyük değişiklik yapılmadan sunuldu, zamanla daha zayıf olan model kaldırıldı. iki virgül beş litrelik benzinli motor, gücün yüz doksan iki B'den yüz doksan dört B G'ye çıktığı iki bin on yedi yılında bir kez değiştirildi. Mild hibrit sistemi ve sürüş esnasında iki silindirin devre dışı bırakılması bulunmaktadır. iki nokta iki Skyactiv D dizel motorlar üç güç seçeneğiyle mevcuttu, yüz yetmiş beş H P, iki bin on sekize kadar ve iki bin on sekizden itibaren yüz seksen dört H P'nin yanı sıra yüz elli H P, iki bin yirmi bire kadar. Her biri manuel veya otomatik şanzımanın yanı sıra önden çekişli veya A W D ile sunuldu. Benzinli motorlardan yalnızca yüz kırk beş beygir gücündeki modelde otomatik şanzıman yoktu. Tüm Mazda altı motorları, Avrupa Egzoz Emisyon Standardı Euro altıyı ve iki bin on sekizden itibaren Euro altı D Temp standardını karşılamaktadır. Mazda altı benzinli motorların en büyük dezavantajlarından biri performanstı. Tipik olarak doğal emişli motorlar için oldukça geniş bir devir aralığında çalışırlar ve doğrusal ve düzgün bir şekilde hızlanırlar. Örneğin yüz altmış beş H P güce sahip iki litrelik benzin, yüz elli H P güce sahip bir nokta dört T S I motora sahip Passat B sekiz ile benzer performansa sahip ancak turboşarjlı Alman motor subjektif olarak çok daha iyi hızlanıyor. Mazda benzinli motorların bir diğer özelliği, yakıt tüketimi dar bir aralıktaydı. Yani örneğin bahsi geçen T S I'da olduğu gibi rekor düzeyde düşük yakıt tüketimi elde etmek mümkün değildir. Ancak diğer yandan dinamik sürüşle yine de oldukça iyi sonuçlara güvenebilirsiniz. Uygulamada, gaz pedalına sert basmayı seven insanlar düşük yakıt tüketimiyle övünebilir, ancak sürücü modern turbo benzinliden doğal emişli Mazda'ya geçerse ve eko sürüş hayranıysa hayal kırıklığına uğrayabilir. Sonuçta benzinli motorlar çok fazla yakıt tüketmez ve dizel motorlar da rakipleri kadar ekonomik sayılabilir. Hangi motoru seçmelisiniz? Yakıt türünü seçerken benzinli versiyonlarla dolu olan pazarı da dikkate almakta fayda var, sadece yüzde yirmi civarında onlar dizel, bu yüzden seçim çok daha küçük. Üstelik iki bin on sekizdeki otomobiller arasında dizeller neredeyse benzersizdir, yaklaşık yüzde üç. Şimdi teknik bilgilere geçelim. Dizel motorlar benzinli motorlara göre daha iyi dinamikler sağlar. Özellikle çok az dört yüz kırk beş newton metre tork veren en güçlü modelde. Dizel motorla araç kullanmak, hızlanırken size daha fazla keyif verir. Dinamik sürüş ve manuel vites değiştirmeyi sevmiyorsanız iki virgül beş Skyactiv G benzinli motoru seçin. Manuel şanzımanlar muhteşem. Orada sadece vites değiştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Benzinli motor seçerek vites kutusu ve debriyaja çok daha az yük bindirmiş oluyoruz. En güçlü versiyon iki yüz elli sekiz newton metre tork üretiyor, en zayıf dizel ise üç yüz yirmi newton metre.
Benzinli arabalarda çift kütleli volun yoktur, dizellerde vardır. Her şeye rağmen dizel yakıttan gelen güce değer veriyorsanız, iyi haber şu ki bunlar genel olarak oldukça başarılı motorlar. Enjeksiyon ve süperşarj sistemleri dayanıklıdır. Bununla birlikte, çift kütle, çok dayanıklı değildir, iki yüz bin kilometreden önce debriyajla birlikte değiştirilmesi gerekir. K M, ilk dizel motorlarda eksantrik milleri aşınma eğilimindedir. İlk belirti yağda talaş oluşmasıdır, eski yağı değiştirirken kontrol etmeniz gerekir. Bir silindirin değiştirilmesi. Zayıf malzemeden yapıldıklarına dair bir teori var, ancak aynı zamanda çok kapsamlı bir yağ servisini de hatırlamanız gerekiyor. Bu konuda sadece yağ değişim aralıklarını kısaltmak değil, aynı zamanda seviyesini de yakından takip etmek gerekir. Ve bu, yağ eksikliği ile ilgili değil, D P F filtresinin başarısız yanma işlemleri sonucunda fazlalığı ve yakıtla seyreltilmesiyle ilgilidir, yağ basıncı ışığı yanar. Ne yazık ki, bu oldukça sık oluyor ve arabanın yola çıkarılması ve sabit bir hızda kullanılması gerekiyor. Ancak bu sorun başarılı bir şekilde ortadan kaldırılmıştır ancak yine de geri döner ve üniteye zarar verme riski taşır. Benzinli motorlara gelince, daha sık ortaya çıkmalarına rağmen, belki de ölçek etkisi, çok daha küçük sorunları var. Esas olarak M A F sensörü, sürüş sırasında kesinti ve valf kaldırıcılar, düşük yağ seviyesi ile. Diğer bir sorun ise arıza bildiren start ve stop sistemidir. Bu arabalarda doğrudan benzin enjeksiyonu oldukça takdir edilmektedir. Uzun hizmet ömrü ve karbon birikintileriyle ilgili neredeyse hiç problem olmaması ile karakterizedir. Belki de bu, Skyactiv G motorlarının düşük devirlerdeki zayıf dinamiklerinden kaynaklanıyor ve bu da sürücüleri daha yüksek devirlere teşvik ediyor. Direkt enjeksiyona rağmen L P G piyasasının hali hazırda gaz tesisatı geliştirdiğini ve gaz işletimi ile ilgili görüşlerin olumlu olduğunu da eklemekte yarar var. Bana göre benzinli motor seçmek ekonomik açıdan çok daha az riskli, ancak bu ünitelerin küçük arızaları daha fazla. Yakıt tüketimi burada bir tartışma değil, ancak dizel yalnızca otoyollarda çok fazla araç kullanan kişiler için işe yarayacaktır. Ayrıca dört tekerlekten çekişe ihtiyaç duyanlar. Tipik hatalar. Mazda altı oldukça rafine bir model ancak kullanılan malzeme ve özellikle miktar konusunda zayıflıkları var. Bu şunları içerir: ufalanmaya karşı pek dayanıklı olmayan, narin ve ince bir vernikle kaplanmış gövde. Korozyon riski de o kadar yüksek ki, ithalatçı showroomlardan çıkan arabalara ek bir korozyon önleyici katman uyguladı. Genç arabalarda bile egzoz sisteminde de korozyon beklenebilir. Hafif ve ince malzeme kullanımı maalesef operasyonu etkiliyor. Fren diskleri dayanıklı değildir ve frenleme sırasında da titreyebilir, bu sorunu ortadan kaldırmak zordur.
Daha yüksek hızlarda kaputta sallanabilir, ancak bu rahatsız edici değildir, buna alışırsınız. Döşemeler yüz ila yüz elli bin mil sonra bile aşınıyor. K M, ince ve hassas cilt. Daha az kullanılan arabalarda, yan camların yakınında da ıslık sesi bekleyebilirsiniz. Diğer bir tipik sorun ise ekipmandaki, örneğin anahtar veya ayna katlama mekanizması ve sensörlerdeki, örneğin A B S veya T P M S, küçük kusurlardır. Bayideki motor kontrol yazılımı güncellemesini zaman zaman kontrol etmek ve satın aldıktan sonra, aracın hava yastıklarının değiştirilmesiyle ilgili bir servise tabi olup olmadığını doğrulamak için onları ziyaret etmek faydalı olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, kanala abone olmayı ve videoma puan vermeyi unutmayın. Bu arabada bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız, yorumlarda bunlar hakkında yazmayı unutmayın.